Bunlar kim Musa Çavuş?
Ermeniler galiba göç ediyorlar. Harp çıkacakmış gene diyorlar hocam. Ruslara Kars'la Ardahan yetmemiş. Şimdi de Van'a, Erzurum'a gözlerini dikmişler. Aha bunlar Ermenilerin iyi olanları. İsyanla misyanla işi olmayanları. Kaçıp kurtulmak istiyorlar. Çetecilik yapanlarıysa Ruslara payanda olacakmış. Beraberce bütün buralara el koymak için. Allah muhtaç etmesin ama düşman uykuda olsa bile yiğit kuşkuda gerek derler hocam. Kaldı ki düşmanın uyuduğu falan da yok hocam. Tekerlekli tabutumun verdi. Hele ikindiye kadar Van'ı bulmayayım. O zaman
Nereye böyle kardeşlerim? Buralar sizin, bizim. İnsan kendi topraklarını bırakıp gider mi?
Bizi engellemeye çalışmayın boş yere. Biz harp de istemiyoruz, toprak da. Biz çocuklarımızın canını kurtarmaya çalışıyoruz.
Çocuklarınızı düşünüyorsanız geri dönün. İleride Türk çeteler var. Hepinizi kıtır kıtır keserler. Geri dönün ve o kutlu günü bekleyin. Pek yakında Rus kardeşlerimiz de buraya gelecek ve buraları yeniden Ermenistan olacak.
Yürü.
Çok yanlış yapıyorsunuz, çok! Bizi dinleyen canını kurtarır. Eğer yaşamak istiyorsanız bizi dinleyin. Gitmeyin.